Herkese merhaba. Ben MİRAÇ KAMER SADIK, Ayvansaray Üniversitesi Psikoloji Bölümünde okuyorum. <clears throat> Bugün Bilgi ve Teknoloji Kullanımı dersi bölümünün final ödevinde interneti kullanmak ve web kaynaklarından en iyi şekilde yararlanmak konusunda slide sunacağım. İnsan sosyal bir varlıktır. İnsan doğası gereği diğer insanlarla ve veya belirli kişilerle temas halindedir. İnsanın diğer insanlarla iletişim halinde olması, ilişkiler kurması, insanın sosyal varlık olmasının sonucudur. Bunun için, bunun sonucunda da sosyallik için gerekli icatlar yapılmış, bu icatların yapılması şart olmuştur. İnternet nedir? İnternet, dünya üzerindeki bilgisayar ağlarının birbirleriyle bağlanması sonucu ortaya çıkmış olan, e, herhangi bir sınırlaması ve yöneticisi olmayan internasyonel bir bilgisayar ve iletişim ağıdır. İnsanoğlunun sosyallik, iletişim ve gelişme için yaptığı en büyük icatlardan biri, hatta en büyüğü olan internet, bilgisayardan, telefondan, tabletten ve benzeri birçok şeyden yararlanarak insanlığın çok hızlı bir şekilde ilerlemesine yardımcı olmuştur. Yani bu icatlar bilgisayar, telefon, tablet ve benzeri eşyalar interneti kullanmamıza e, olanak sağlıyor. İnternet nasıl çalışır? Hepimiz için internetsiz bir dünya şu an için oldukça zor geliyor. Ee, ve bu komiktir ki yirmi yirmi beş yıl öncesine kadar e, kimsenin adını bilmediği bir şey. E, ve dünyayı o kadar değiştirdi ve o kadar geliştirdi ki şimdi onsuz yapamıyoruz bile. <clears throat> Hayatımızın her alanına dokunmaya başladı. E, birçok işlemimizi artık bu ağ aracılığıyla yapıyoruz. Neredeyse dünyanın her yerinden internete ulaşabiliyoruz. Tabii ki tamamından değil. Örneğin Antarktika. Ancak ulaşabildiğimiz alan oldukça geniş. Peki bu sistem nasıl oluyor da tüm dünyayı kapsayabiliyor? Yani her şey sanal mı yoksa fiziksel yönleri de var mı? Sürekli olarak gelişen bir teknoloji olsa da temel olarak fiziksel bir bağlantıya hala ihtiyaç duymaktadır internet. Bu da genelde telefon bağlantısı ile bağlanır. Bu kablolar bakır ya da fiber optik kablolardır. Ülkeler arasında ise aynı şekilde kablo bağlantıları ya da uydu bağlantıları bulunur. Ağları birbirine bağlanmak için pek çok yeni teknoloji de geliştirilmektedir. Şu an için en yaygın olarak kablo bağlantıları sonrasında ise uydu dalgaları kullanılıyor. Bu şekilde tüm ağlar birbirine bağlanmış oluyor.
İnterneti kullanmak için neye ihtiyaç duyarız? İnsanoğlu sosyal bir varlık olmasının yanında akıllıdır ve bu özellik insanların sosyal bir varlıktan fazlası olduğunu ve bir takım sosyal becerilerini ilerletmek ve insanlığı ileri taşımak için telefon, bilgisayar, tablet ve benzeri icatlardan teknoloji sonunda dev bir adım atmış ve sosyallik anlamında da büyük bir hız ve seviye atlamıştır. Böylece interneti kullanabilmek için ihtiyaç duyduğumuz araçlarda hayatımızda yer edinmiş oldu. Web nedir? Web, bir web tarayıcısı tarafından erişilebilen, sayfalardan oluşan, internetin bir alt kümesi olan World Wide Web'in ortak adıdır. Birçok kişi web kavramının internet ile aynı olduğunu varsayar ve bu terimleri birbirinin yerine kullanır. Ancak internet terimi aslında web üzerinden gerçekleşen bilgi paylaşımını mümkün kılan küresel sunucu ağını ifade eder. Web her ne kadar internetin büyük bir bölümünü oluştursa da internetle aynı şey değildir. İnternete imkan tanıyan şeydir. <clears throat> Sosyal medya nedir? Zaman ve mekan sınırlaması olmadan paylaşımın, tartışmanın esas olduğu bir insani iletişim şeklidir. Sosyal medya platformlarında insanlarla buluşur ve iletişimde bulunursunuz. İnsanlara yardım eder, yardım alır, sorularına cevap verir ve kendi sorularınızı sorarsınız. Bu bakımdan sosyal medya resmi olmayan eğitim yollarından bir tanesidir. Teknoloji, telekomünikasyon, sosyal iletişimin kelimeler, görseller, ses dosyaları yolu ile sağlandığı bir yapıya sahiptir. İnsanlar hikayelerini ve tecrübelerini bu bağlamda paylaştığı bir çerçeveye de sahiptir. Sosyal medyanın yararları. Sosyal medya aracılığıyla gelir elde edilebilir. Nasıl gelde, gelir elde edilebilir? Örneğin Twitter, Facebook ve Instagram gibi, özellikle Instagram gibi e, aplikasyonlarda e, kendi sayfanızı kurup hobilerinizi e, insanlara yaygınlaştırabilirsiniz ve bu hobileriniz üzerinden satış yapabilir, e, kendinize sayfa kurabilir veya reklam yaparak kendinizi e, daha çok e, dünya çapında e, gösterip kendinizi geliştirebilirsiniz. E, bu bir sosyal medya aracılığıyla e, geliştirilebilen gelirler arasında ve çok yeni, çok yaygın, e, herkes tarafından kullanılmaya başlanılan bir şey. Dünyada olup bitenlerden haberdar olunabilir. E, yine aplikasyonlar tarafından e, arama motorları Google, Yahoo, Yandex gibi e, arama motorlarına e, saniyeler içinde e, yazdığınız, istediğiniz habere e, ulaşabiliyorsunuz. Dünyadan haber haber alabiliyorsunuz.
Eee, ve, eee, telefonunuza indirdiğiniz aplikasyonlar tarafından, eee, uygulamalarla yine o istediğiniz gazetenin, eee, istediğiniz şekilde, istediğiniz habere, eee, yine çok kolay bir şekilde telefonunuzla da ulaşabiliyorsunuz. Kendinizle ortak zevklere sahip insanlarla iletişim kurabilirsiniz. Ne demek kendinizle ortak zevklere sahip insanlarla iletişim kurabilirsiniz? Eee, örneğin Facebook, eee, arkadaşlık, eee, istekleri konusunu açtık ve şu a istediğiniz özgüvensizseniz, özgüven eksikliğiniz varsa, eee, yüz yüze gelmeden, eee, birini tanımak istediğiniz zaman ona arkadaşlık isteği, eee, yolluyorsunuz ve, eee, eğer tabii bu da onun kararı da olumluysa o arkadaşlık isteğinizi kabul ediyor ve sohbet başlatabiliyorsunuz. Birbirinizle bir sürü bilgi paylaşımı, eee, ve, eee, yani komik videolar olsun, bilgi paylaşımı olsun, öğretici şeyler olsun, istediğiniz her şeyi konuşabilir ve sohbet edebiliyorsunuz. Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz dediğimiz gibi. Eee, yine Facebook, Instagram, eee, ve Twitter gibi yerlerden, gibi aplikasyonlardan, uygulamalardan, eee, böyle şeyleri yapabilirsiniz. Instagram'dan yine takip isteği yollayıp, eee, istediğiniz şey hakkında bilgi alabilir, bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Ders ve ödevler hakkında bilgi sağlayabilirsiniz. Eee, en basitinden, eee, WhatsApp aplikasyonundan, eee, ve benzer aplikasyonlardan bir grup kurup, eee, ders ve ödevler hakkında, eee, alışveriş yapabilirsiniz, bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Onun haricinde bir sürü, eee, ödev, eee, ve ders aplikasyonları, örneğin Kunduz, Promet gibi, eee, ders aplikasyonları da mevcut. Hem sınavlarınızda hem ödevlerinizde hem de derslerinizde çok büyük yararları olabilecek internet aplikasyonlarıdır. Kendini ifade etme özgürlüğü sunar. Eee, özellikle Twitter aplikasyonu, eee, kendini ifade etme özgürlüğü konusunda daha başarılı. Çünkü, eee, sosyal medyanın bu kolu zaten bunun için var, eee, ve siz insanların arasında sesinizi duyuramadığınızda bile, eee, böyle bir sosyal medya aracılığıyla kendinizin, eee, ne düşündüğünü, hangi fikrinizin ne olduğunu kolaylıkla Twitter üzerinden, eee, söyleyebiliyorsunuz. Eee, ve bu da, eee, dünya çapında evrensel bir, eee, olanak sağlıyor size. Peki ya sosyal medyanın yararları kadar zararları da var tabii. Bunlar nelerdir? Sosyal çevreden uzaklaşmalar, kişilerde yalnızlık hissinin hakim olmasına ve sosyal becerilerde zamanla azalma yaşanmasına sebebiyet verebilir. Uzun süre sosyal medya kullanımı sonucunda birçok fiziksel zorluklar yaşanmasını tetikleyebilir. Kişilerin ilgi alanları ve hobilerinde azalmalara, hatta zaman, eee, ayıramama sonucunda eskisi gibi, eee, zevk alamama gözlemlenebilir.
Özetleyecek olursak, mantıklı düşünme ve akıl yürütme yönünden insanlığı zayıflatabilir. Sosyal ilişkiler görebilir, zarar görebilir, depresyon gibi eğilimlere yol açabilir, iş hayatındaki performanslar etkilenebilir, insanlar arasındaki rekabet olumsuz etkilenebilir, asosyal bir yaşantı yavaşlatabilir. Yani insanın psikolojisini rahatlıkla bozabilecek bu sosyal medya yararı kadar zararları da konuşulmaya değer. İnternetin yararları: bilgiye ulaşmayı sağlar, bilgiye hızlı ulaşmayı sağlar. Şimdi ikisi arasındaki fark şu: Eskiden yine bilgiye ulaşabiliyorduk. Ama şu anda saniyeler içinde ulaşabiliyoruz. Örneğin Google gibi aplikasyonlar sayesinde istediğiniz ne varsa e, bilgilerin beşte dördünü, yüzde seksenini kolaylıkla saniyeler içinde Google size e, buluyor ve sizi bilgilendiriyor. E, ve bu şekilde internetin e, ne, nasıl ne büyük bir nimet olduğunu anlayabiliyorsunuz. Gidemediğiniz, göremediğiniz her yer hakkında bilgi edinmenizi sağlıyor. Şöyle ki e, Google Earth e, bilenler bilir. Google Earth gibi uygulamalar sayesinde e, örneğin e, Everest'e mi gidemediniz? Everest'in hemen e, oraya gidip orayı görebilme şansınız var. E, dünya dünya haritası üzerinde istediğiniz her yere gidebiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz bu şekilde. Sanal da olsa, gerçeğinin tam olmasa da şu anki teknolojiyle yapılabilecek en üst seviyede ve e, merak ettiğiniz her şeyi, o yer hakkında tarihçesine kadar bil, bil, bilinen her şeyi e, bir profesöre ya da bir rehbere ihtiyaç olmadan her şeyi öğrenebiliyorsunuz. Film, müzik ve videolar sayesinde eğlenceli vakit geçirmemizi sağlar. Sadece eğlenceli değil, e, bilgili, öğretici videolar sayesinde, YouTube gibi aplikasyonlar sayesinde e, bir sürü güzel videolar e, ve eğlenceli videolar da tabii e, izlenebiliyor. Şu anki e, YouTuber'lık mesleği de e, buna bir örnek. YouTuber'lar bu sayede e, hem e, sanal sanalda bir iş yaparak gelir elde ediyor hem de insanların eğlenmesine ve bilgi kazanmasına sahip e, neden oluyorlar. Sadece videolar mı? Hayır, tabii ki de değil. Müzik sektörü de böyle. E, müzik sektörü de yirmi yıl öncesine kadar C D ve kasetlerle yönetilirken artık C D ve kasetlerin esamesi bile okunmuyor. YouTube e, sayesinde herkes YouTube'a videolar e, yükleyip milyonlar izleniyor ve e, bu sayede müzik sektörü de çökmüyor ve e, daha iyi paralar kazanabiliyor müzik şirketleri ve e, şarkıcılar.
Film dediğimiz zaman, eee, filmler tabii ki yine, eee, Google'dan arama motoruna istediğiniz filmin ismini yazdıktan sonra istediğiniz filme ulaşabiliyorsunuz, eee, ve istediğiniz filmi izleyebiliyorsunuz. Eee, film sektörü de özellikle bu pandemi, eee, zamanında, eee, eğer internet olmasaydı kesinlikle çökerdi. Eee, filmlerin çekilmeye devam etmesi yine internet sayesinde internete yüklenen, eee, filmler sitelere yükleniyor ve filmler de bu sayede para kazanıyor ve insanlar da filmlerini izleyebiliyor. İnternetin en büyük veli nimetlerinden biri olduğunu düşünüyorum ben. Sosyal iletişim siteleri sayesinde yeni dostluklar ve paylaşımlar edinmemizi sağlar. E, şöyle ki, eee, Facebook ve, eee, Instagram ve yine Twitter gibi sosyal iletişim siteleri, eee, arkadaşlık istekleri ve takip etme olanağı sizin, eee, sohbet edebilme, eee, bilgi bilgi alışverişinde bulunabilme ve, eee, paylaşımlar yapabilme, eee, gibi olanaklar tanıyor. Hatta sadece paylaşımlar yapabilmek için dışarı çıkan insanlar bile var. <clears throat> Bilgi ve görsel anlamda en hızlı iletişim aracıdır. Eee, başka bir iletişim aracı var mı diye sorarsak kendimize zaten bunun cevabının hayır olduğunu biliyoruz. Bilgi ve görsel anlamda en hızlı iletişim aracıdır. İnternet ülkeleri ve insanları birbirine yaklaştıran iletişim aracıdır. Eee, eskiden okullarda, eee, farklı ülkeden insanlarla tanışmak için, eee, mektup arkadaşları yapardık. Farklı ülkeden insanlarla mektup arkadaşı olurduk ve bu çok zaman aldığı üzere bize çok büyük imkânlar tanımıyordu. Eee, ama artık internet sayesinde, eee, internet ülkeleri, eee, ve insanları, eee, hemen kolaylıkla, eee, arkadaş edinebiliyoruz. Eee, örneğin farklı insanlar, farklı ülkeden insanlarla hemen arkadaş olabilip onların dilleri hakkında, aaa, bilgi alabiliyor, onların ülkeleri hakkında, tarihçesi hakkında, her şey hakkında bilgi alabiliyoruz. Farklı şeyler öğrenebiliyoruz. Hatta onlar sayesinde onların ana dilimiz haricinde dilimizi geliştirebiliyoruz bile. Eee, bu da bize büyük, eee, hızlı ve, eee, büyük bir gelişim olduğunu gösteriyor. <clears throat> İnternetin zararları nelerdir peki? Gereğinden fazla kullanıldığında vakit kaybına neden olur. Gereğinden fazla kullanılması, eee, masa başı işlerde, eee, kullanılması örneğin, eee, hem fiziksel hem de ruhsal sağlığa iyi gelmediği gibi, eee, çok yorucu ve olabiliyor ve vakit kaybına da neden oluyor. İnsanların, eee, zamanın nasıl geçtiğini anlamaması, eee, internetin hızıyla alakalı tabii ki. Bu yüzden çok fazla vakit geçirilmemesi gerekiyor.
Zararlı siteler çocukların ve yetişkinlerin ruh sağlığının bozulmasına neden olur. Eee, zararlı sitelerden kasıt, eee, yetişkinliğe henüz erememiş çocuklar, eee, zararlı sitelere girip psikolojileri bozulabiliyor ve pedagog ihtiyacı duyabiliyorlar. Yetişkinler de aynı şekilde, eee, psikolog ihtiyacı duyabiliyorlar. Eee, psikolojileri bozulabiliyor. Eee, sağlıklı kullanılmaması ve, eee, bilgi eksikliğinden dolayı kaynaklanan bu sağlık sorunları, eee, çözülebilir. Lakin, eee, çöz-, çözülmeden önce sorunun olmaması için uğraşmanız, uğraşmanız gerekiyor. İnternet üzerinden oynanan oyunlar çocukların zamanlarını boşa harcamalarına ve şiddete yönelmelerine neden olur. Eee, örneğin, eee, şimdiki şiddet ve savaş oyunları, eee, özellikle internetten online şekilde online oynanan oyunlar çocukların, eee, şiddete eğilimlerini arttırıyor ve bu da, eee, bulundukları ortamda, eee, kavgalara ve insanlar, insanların aileleri arasında büyük münakaşalara neden olabiliyor. Aile içinde paylaşımın azalmasına neden olur. Eee, insanlar bu dönemde telefonlarını, eee, kafalarını, kafalarını telefonlarından kaldırmıyorlar. Sürekli kafaları eğik bir şekilde telefonlarına bakıp, bakıp en fazla birbirinize, birbirlerine telefonla, eee, videolar gösteriyorlar. Sohbet ve iletişim kesinlikle, eee, azalmış durumda. Örneğin akrabalar eskiden evlere gelir ve sohbet edilir ve, eee, telefon, televizyon gibi şeyler, her şey kapatılır ve sohbet edilirdi. Artık eskisi gibi değil. Herkes, eee, çoğu kişi bunu reddetse de çoğu kişi bağımlı olduğu için, eee, bu konuyu da aşamıyoruz. Göz, boyun, bel ve el bileklerinde çeşitli rahatsızlıklara neden olur. Özellikle göz bölgesinde, eee, çeşitli, eee, sağlık sorunları, göz bozuklukları ortaya çıkabiliyor. Eee, boyun ve bel uzun süreli masa başı işlerde, eee, ortaya çıkabiliyor ve eklem ağrılarına neden olabiliyor. Ve el bilekliklerinde, eee, bilekliklerinde çeşitli rahatsızlıklara, klavye başında sürekli yazı yazmak ve, eee, uğraşmak, mouse tutmak el bileklerinde çeşitli rahatsızlıklara neden olabiliyor tabii ki. İnternet bağımlılığı nedir? İnternet bağımlılığı, kişinin gün içerisinde internette değilken bile internet hakkında düşünmesi, gün boyu internetle meşguliyet önemli bir kriterdir. Kişi işini gücünü bitirip bir an önce internetin başına geçmeyi planlar. Oynadığı bir oyun varsa zihninde hep o oyunu düşünür. Sürekli internet kullanma ve bu durumu kontrol edememe, internete girme düşüncesini kontrol etmekte zorlanır. Çünkü girmediği zamanlarda büyük sıkıntı yaşar. Sıkıntıyı da ancak internete girerek geçirebilir. Bu bağımlılığın temelini atan en önemli durumdur. İnterneti kullanmayı kesmeyi düşündüğünde de kişinin kendini aşırı derecede huzursuz hissetmesi, interneti bırakmak düşüncesinde, düşüncesi kendisinde çılgınca bir bulantıya sebep olabilir. Bu yüzden internete girmesini engelleyen anne ve babaya öfke püskürür, hırçınlaşır ve saygısızlaşır.
İnternetin problemlerinden bir kaçış olması, bu kaçış genellikle bilinç dışıdır. Kişinin yaşadığı bilinç dışı çatışmalar ve travmatik yaşantılar, telafi ve kaçış mekanizması olarak internetin kullanılmasına yol açabilmektedir. Ancak internet bu durumda sorunu çözen değil, derinleştiren bir etken olur. Kişi bir dipsiz kuyuya düşmüş gibi battıkça batar. İnternet bağımlılığının çözümü nedir? Atılması gereken ilk adım bir psikiyatri uzmanına başvurmaktır. Psikiyatrist kişide internet bağımlılığına etken olan sebepleri ortaya koyup çözülmesini sağlar. İleri derecede bir ruhsal sorun varsa ilaç tedavisi de gelebilir. Ancak daha çok bilinç dışı çatışmalar ve dürtü kontrolüne yönelik bu yaklaşımlar etkili olmaktadır. Büyüdüğü ve müdahale edilmediği takdirde tehlikeli ve kalıcı sorunlara sebep olabilecek internet bağımlılığını önemsemek tabii ki en önemli tutum olacaktır. İnternetin çocuk üzerindeki etkileri nelerdir? Çocuklarımızın interneti doğru bir şekilde kullanmaları için ilk adım interneti onlara tanıştırırken bunu nasıl sunduğumuzdur. İnternetin amaca dönmeden araç olarak kalmasını sağlayan en önemli etken kullanım alanlarının iyi tarifine bağlıdır. Gerekirse anne babalar internetin kullanımına dair tarifler yaparak hangi şekildeki kullanımına izin verdiklerini belirterek, izin vermedikleri içeriklerin sakıncalarını anlatarak, küçük yaşlarda interneti beraber kullanarak, kendileri için uygun olan, uygun olanı nasıl seçeceklerine dair kriterleri birlikte oluşturarak interneti doğru bir şekilde kullanabilirler. Çocuğun psikolojik olgunluk düzeyine uygun olmayan, öğrenmeye ve anlamaya hazır olmadığı her türlü bilgi veya görüntü çocuğu olumsuz etkiler. Peki güvenli internet nedir? Güvenli internet hizmeti, sizi internetteki muhtemelen zararlı içeriklerden koruyan ücretsiz ve kullanımı kolay bir sistemdir. Bilgisayarınıza yazılım yüklemenize gerek yoktur. Size aile profili ve çocuk profili olmak üzere iki alternatif sunar. İstediğiniz zaman güvenli internet hizmetini alabilir, profilinizi değiştirebilir ya da bu hizmetten vazgeçebilirsiniz. Ve bu güvenli hizmetin, güvenli internetin e, en önemli sebeplerinden biri de çocuklardır. Eğitimde internet. İnterneti en kolay şekilde var olan bütün bilgisayarların birbirleriyle iletişim halinde olması şeklinde tanımlayabiliriz. Eğitimde internet kullanımı, interneti kullanan öğrenciler için muhteşem bir eğitim aracıdır. En kısa yoldan istedikleri tüm bilgilere erişebilir ve bu bilgileri birbiriyle kıyaslayabilirler. Metin İnal, öğrencileri internet ile buluşturma çok önemlidir. Onlara internetin bir parçası oldukları fikri verilmelidir. İnternet uluslararası düzeyde oluşturulmuş, sonsuz bağlantılar içeren bir ağdır. Öğrenciler bu ağın içine girdiklerinde davranışlarını bu yönde düzenlemelidirler. Bir sonraki adım bu ağa katkıda bulunma adımıdır. Sadece bilgiyi tüketerek değil, bilgiyi üreterek de bu ağın içinde yer almalıdırlar.
Eğitimde internetin faydaları. Okullarda yararlanılan internet ortamı öğrencilere pek çok yönden faydalı olmaktadır. Bu faydaları şöyle özetleyebiliriz. Farklı fikirlerle karşılaşarak bakış açılarını değiştirirler. Aynı görüşü paylaştıkları diğer öğrenci gruplarıyla ortak proje üretirler. Merak duygularını pekiştirir, daha çok araştırma yapmalarında rol oynar. Kendi fikirlerini daha fazla insanla paylaşma imkanı bulurlar. Mezuniyet sonrası atılacakları iş hayatında teknolojik temelli bir altyapıda hızlanırlar, hazırlanırlar. Bir diğer açıdan baktığımızda okullarda internet kullanımı ve öğretmenler öğretmenler için de faydalıdır. Aktivitelerini, eğitim programlarını daha geniş bir öğretmen grubuyla paylaşan öğretmenler, öğrencilere daha verimli bilgiler sunacaklardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadar.